Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Clash Royale'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, bayağı bir kupa kaybettim video dışı. Yani farkındayım. Yani buradan buraya kadar düşmem bayağı kötü oldu. Aslında ben en son biliyorsunuz videoda beş bin yedi yüz ellilerdeydim. Daha sonra ben buraya kadar kastım. Ee, kaybettim. Arda arda. Sebebi eşeğin önünde giden herkes Mega Şövalye kullanıyor. Ulan benim destem bu. Yani bu kıvılcımı yeni aldım da sinir oldum diye aldım. O da hiç kullanmıyorum. Normalde destem vallahi bu. Yani sadece bununla oynuyorum. Ve o bunun sayesinde buraya kadar geldim. Şimdi Mega Şövalye geliyor. Tamam, onu e, ikisiyle hallediyorum. Bu ikisiyle. Onun dışında e, şey geliyor. Elektro devi geliyor. Onu halledemiyorum. Adam on dört seviye elektro dev atıyor karşıma. Ulan benim karakterler on bir. Adamda nasıl on dört oluyor ben bunu anlamıyorum. Örneğin daha sonra ne geliyor? Mega Şövalye evrimi geliyor. Bu normal. E, onu zaten yok etmek zor. Başka hangisi geliyor? Pekka'yı hallederim. Pekka sorun değil o kadar. Onun dışında başka diğer evrimler geliyor. Hepsi sinir bozucu gibi geliyorlar. Orada onun dışında burada herkese bir daha evrimli üç tane şey veriyor. E, atıcı veriyor. Bayağı güzel aslında. Yani kullanabilenler alsın kullansın diye. Şimdi buradan bunu bağış yapalım da adama. Biz buradan ne istiyordum? Alev topu istiyordum ben. Şimdi birkaç tane şey yaptım. Onları göstereyim ben size. İlk önce burada altmış dokuza kadar geldim. Bayağı bir ödül açtım da farkındayım ama daha, daha sonra açarım. Tesla'yı şey yaptım. on bir seviye yaptım ve yıldızını iki yaptım gördüğünüz kadarıyla. üç olmuyor. Bunun evrimini açayım mı açmayayım mı biraz kararsız kaldım. Tesla iyi bina olduğu için ben bunu yaptım. Onun dışında başka hangi bina iyiyse onu yazın, ben onu yaparım. Buradaki ödülleri alalım. Daha sonra da nasıl söyleyeyim, e, maçımıza başlayalım da umarım kazanırız ardarda. Aslında zor ya. Maçlar bayağı zor. Buradan şeyler verdi. Kardeşleri verdi de ben bunları anlamıyorum ne işe yaradıklarını. Buradan bunları toplayalım. Emoji de aldım bir tane daha. Onu da gösteririm ben şimdi. Parayı alalım buradan. <clears throat> Bir dakika dur, boğazım tutuldu lan benim. O bayağı para verdi de. Bu ne lan, hepsinin destansı. Güzel. Buradan şok birliği, goblin, atıcı ve bir tane de barbar varili verdi. Bu ikisi zaten bir işime yaramıyor ki. Neden veriyorsun ki onu bana? Buradan yine açtık da bir yazdı. Oğlum bunu on, bunu dört yazsana ya bir kere. Şimdi buradan ödülleri hepsini alalım. Aha ikili var. üç yazdı. Güzel. üç güzeldir de para verdi yine. Tamam, para zaten hep e, bitiyor bende. Normal yani.
Yine bir yazdı. altı tane mini Pekka verdi. Mini Pekka yüksek olsa kesin kullanırdım da ama yüksek değil. üç yazdı, güzel. Ne verdim buradan? İksir golemi mi? Lan ben iksir golemi kullanmıyorum ki ama var ya kullanırsam <laughs> bayağı sinir bozucu olur. Şimdi yetmiş bir bin para, goblinler, avcı, efsanevi. Ananı arvadını. Efsanevi ne verdin? Bakalım ne verecek buradan bana. Ne verdin lan? Gece cadısı. Bende vardı. Aynen bende vardı. Biliyorum. Şimdi bunu aldık yine. Buradan bir tane iksir daha verdi. İşimize yaramayacak. Buradan bir yazdı. Para verdi. Şimdi son parayı da aldım. Bende bayağı bir para birikti değil mi? Bir bakmam gerek. Evet, bayağı bir paramız birikmiş burada. Şimdi burada üç tane karakterin seviyesini kaldırabiliyorum. Kimler bunlar bir bakalım. İlk önce kim geldi? İksir golemini dokuz yaptık. İksir golemi güzel mi? Vallahi hasarı güzel kaleye vurduğu zaman ama biraz sıkıntılı karakter. Ya onu kullandığın zaman insanlar küfür ediyor da. O yüzden <laughs> kullanmıyorum çoğu zaman. Şimdi hiç kullanmadım aslında aldığımdan beri ama düşünmüyorum ya kullanmayı. Yani düşünmüyorum o kadar da. Bu, bu var ya ejderi. Ben bunu bedavaya aldım ejderi. Efsanevi ejderi. Nasıl mı aldım? Bana yorumlarda yazmışlardı arkadaşlardan bir tanesi. Ee, Supercell Story kısmına git. Oradan e, şey Clash Royale'a gir. Herkese bedava veriyor. O yüzden aldım bunu ben. Teşekkür ediyorum ona da. Onun dışında başka ne var bakalım? Başka bir şey var mı? Oradan golemi aldım. Buz golemini aldım. Onun dışında başka gereksiz yerleri. Emojilerden böyle bir emoji var. Yani bilmiyorum bu güzel mi güzel değil mi? Ben hoşuma gitmedi ya. Güzel olsa alırdım. Yani ben bir tane emoji aldım ama video dışı yok, iki tane aldım unutmadan. Şimdi o burada da üç yüz doksan beş var, bunu kullanırım. Bir dakika, nerede emoji? Burada. Bir tane böyle alkış çalan emojisi var. Yani bu güzel, yani alkışlıyorum karşı takımı. Bir tane de öpücük var. Bu da iyi, öpücük atıyorum adama. Şimdi burada bunu bedava verdi herkese. Bunu da bedava verdi oyun zaten. Tamam. Gelelim asıl yere. Burada da iki tane ödül var. Ne var lan burada? Aa, iki tane kutu var. Bakalım burada ne vereceksin bana? Yani bir şey vermedi. Bu ne oldu? Buradan bana boss haydut ver ya. Ya kraliçe ya boss haydut. Oğlum boss haydut verse var ya mükemmel olur. Ne olur. Haydi bismillah. Boss haydut, boss haydut, boss haydut. Haydi. Ne anan arvadın gitti bunu verdi. Bende vardı ya zaten. Tamam, bunu kullandığım için bir şey söylemiyorum o kadar. Yani iyi karakter. Vallahi iyi karakter. O var ya aksesuarı. Bunun aksesuarı bayağı iyi. Yani vuruyorsun hızlı şekilde gidiyor, adamlar kolay şekilde kesiyor. Bu yanını seviyorum ben.
Buradan da bir tane daha kaldırdım. dokuz yaptım lan bunu, fırını. Fırın neyle gidiyor ki? Golemle gidiyor değil mi? Fırın golemle gidiyor bildiğim kadarıyla. Tamam. Maçımıza başlayalım. Söz vermiyorum. Kazanır mıyım, kazanmaz mıyım bilmiyorum. Biz oynayalım bakalım ne olacak. Şimdi altın şövalyelerini de kaldırdık. İyi oldu bu aslında. on iki seviye veya on bir seviye yaptım değil mi? Şimdi ben Goblin'le başlıyorum hep. Umarım kazanırız bu roundu. Şimdi tomruğu varsa sıkıntı mı? Tomruk şimdilik atmadı. Belki vardır. Hiçbir şey söylemiyorum. Alev topun tam böyle bir alev topu atalım o slasher için. Ölmedi. Karşısına minik ordu koyarsa öldürürüm onu. Aynen böyle. Tam düşündüğüm gibi. Şimdi adam goblin şey atabilir. Fıçısı atabilir, bekliyorum. Yok. Ama bunda top da var. Slasher goblinler. Yani bilmiyorum ne oynadığını da ben yalandan... Aa, domuz oynuyormuş. Senin ben. Domuz bayağı sıkıntı. Bunda tomruk vardır. Kesin var. Tomruğun yerine alev topu mu almış? Bana mı öyle geldi? Sebebi bunlar alev topu kullanmıyordu. Hep şey kullanıyordu. İsmi neydi? Tomruğu kullanıyordu da. Ben bunu bırakırsam buradan bir iki tane hasar vurur musun benim için? Bir, aha tomruğunu kullandı. Bu büyük hataydı. Bu kaç oldu? on iki seviye yapmışım ben bunu. Güzel. Şimdi ne atacaksın? Kasırgası varmış. Ya kasırganı diğer tarafa atsa daha yüksek hasar vururdu mu? Yok, kaleye atardı. Ama yapmadı onu. Tamam. Şimdilik ben yani orta durumdayız. Tam iyi değil de ama ortayız. Yani adama bayağı hasar vurdum. O iyi aslında. Buradan bunu bırakırsam gelir misin? Geldi vallahi. Bunu bırak. Şimdi tam zamanında bıraktım aslında. Domuz da vuramadı ve bir tane tomruk vurdu. Bu dartın şeyini bıraktım da ne vurur oraya? bir, iki, üç. Tomruğumuzu attım. Sebebi onlar ölsün diye. Şimdi goblinini atarsam bir dakika, tam buraya böyle attım. Ya umarım bir şey bırakmaz. Alev topu da atabilir veya atmayabilir. Bir, yani bir tane vurduk. Bir tane de iyidir yani normalde iyidir. Şimdi ikisini bekletiyorum. Sebebi domuz atacak kesin. Ve domuz gelebilir diye bekliyorum da. Aha. Domuzu tam buradan böyle vurdum. İkisine de aynı anda. Ama bayağı bir hasar vurdum. Tamam. Hallettik mi? Hallettik vallahi. İkisini de aynı anda savundum da. Bana ne vurmuş lan bu kadar hasar? Alev topuyla benim kalemi almaya çalışıyor adam. bir, iki, üç, dört. dört tane vurdum. Bunu böyle tomruğumuzu atalım. Tamam. Çeteyi bırak. Tamam. Kale onu görüyor da ama öldü goblinler. Böyle vur. Tamam. Çok vurmasın diye alev topu attım. İşime yararsın diye. Tomruğunu kullandığı için ama tüm adamlarımız öldü ki. Yok yok, bir tane bile vuramadım. Bak bak, şimdi bunu bırakma zamanı geldi. Bırak lan domuzu. Bu domuzu ön, arkadan bırakacak. Hay ben senin kalıbına tüküreyim. Tamam. Şimdilik iyi durumdayız. Haydi bismillah. Domuzu yok ettik. Domuzu yok ettim. Şimdilik iyiyiz. Bayağı iyiyiz de. Ne bırakacaksın ki? Bir şey bırakması gerek.
Domuzu değil de şeye bıraktı. Tomruğu atacak kesin. Bırakmadı şimdi. Ne olur tomruğu atma ya. Aa, kaleyi tuttu. Dartçı kaleye var ya vuruyorsa hiçbir problem yoktur. Kazandık. Yani böyle yaparsak kazanırız ama karşıdan Mega Şövalye gelirse söz veremem. Yani Mega Şövalye, Elektron Dev bunlar geldiği zaman var ya kaybediyorum hep. Bir video kontrolü yapmak istiyorum da tamam video çekiyor. Bir an sandım çekmiyor da. Tamam, buradan bir yıldız yine verdi. Yani bir şey vermedi o kadar da da. Para verdi sadece. Tamam. Şimdi başladık yine. Ya cadının şeyini alabilirim. İki tane olursa cadının evrimini alırım da ama cadıyı hangi orduyla kullanırım? Yani cadının kullanmam için o mezar taşı var ya, onu kaldırmam gerek. Ya mezar taşını kaldırdığım zaman cadıyı şeye kullanabilirim. Mezarlığım da var zaten. Ben e, bir tane şeyi biliyorum. E, cadı destesini biliyorum. Onu kullanabilirim. Adam galiba domuz oynuyor yine. Veya başka bir şey de oynayabiliyor. Bir dakika dur. Ne bırakacaksın ki oraya? Çete bıraktı ama tamam, bayağı kaleye vurdum zaten. Umurumda bile değil. Tomruğu zamanında atmadı. Bunu böyle bırak. Güzel. Hepsini orada doğradık. Prenses her bir tane vurduğunda öne gidebilir. O yüzden şimdilik bir şey atmıyorum. Tam buraya bir tane bunu bırak. Buradan da çeteye bıraktım. Sebebi başka bir kartım yok. Vurmasın. Güzel, vuramadı. İkinciyi vursa sıkıntı yaşatırdı bana. Domuzu falan, domuzu varsa atabilir. Ben domuzdan korkuyorum. Domuzu varsa atabilir diye bir şey atmadım. Şimdi buraya bir tane goblin çetesi attım. Sebebi az önce Tomruğunu kullandı ya, o yüzden. Bakalım yine var mı? bir, iki. Tamam, Tomruğu yokmuş. Güzel zamanlama. Şimdi ben bunları bununla durdurursam daha mantıklı. Sebebi Tomruğumu şey prenses için bekleteyim de. Prenses daha sıkıntılı vallahi. Tomruğu her bir tane vuruşu ağır hasar vuruyor da buna bastım. Ne bırakacaksın? Onu bıraktı ya, o pis, kötü oldu. Buradan böyle bırak. Ananı arvadın diğerini vuramadık. İki. İki kere vurdu. Bu büyük hata oldu. Ne bırakacaksın? Prensesi bırak, bekliyorum. Tamam, zamanında bıraktım. Tam zamanında bıraktım da. Şimdi bunu buradan bırakırsam orayı çete attı. Güzel. Vurulan kaleye bir, iki, üç, dört tane vurdum. Güzel. Ve bu tomruğunu kullandığı için ben bunu buraya bırakırım. Haydi oğlum. Hasar be vurursun ya o kaleye. bir, iki, üç, dört. dört tane vurduk oraya. Bayağı iyi oldu. Kesin şey bırakacak. Ee, ismi neydi lan bunun? Fıçı atacak. Bak bekliyorum. Aynen düşündüğüm gibi.
Tamam, prenses de gitti. Mükemmel. Ya hepsini bir arada aldık ya. Bu bayağı iyi oldu. Tamam, çeteyi de oraya bıraktı. Bunu böyle bırak. Çeteyi ayıralım. Tamam, güzel. O şövalye evrimli. Ama hallederiz ki. Şövalye artık bizi korkutmuyor o kadar da. Bunu böyle attım. Buradan bir tane yanlış yaptım da öldü. Tamam, bir dakika, bıraktım bunu. Onu koruyor. Ölümüne koruyor üstelik. Bak bak bak, sen buna bak ya. Tamam, aldım. Bitti. Yani buradan beni alamaz. Asla alamaz. Buna bas ve aksesuar. Tamam, aldım aldım. Kazandım. beş saniyeye buraya alamaz. Roket atsın bile hiçbir işine yaramayacak. Bitti ve maç bitti. Güzel. İki kere arda arda kazandım ya. Bu, bu iyi oldu benim için. Video başlangıç. Şimdi üçüncü maçı girelim de bakalım, bir dakika dur. Buradan ne verdin bana? Yukarıdan bir şey verdi buradan. Evrimini aldım bir tane. Bundan bir tane daha olursa kesin şeyi açabilirim. Cadıyı açarım da. Buradan ne verdin? üç bin para verdi. İyi oldu bu. Dördüncü seviyeye kadar kaldırdım bunun rütbesini. Yani birlik avcısı. Hmm, hasar ustası. Bu neyin hasar bulmaz? Düşman birliğine veya binalarına toplam otuz yedi bin. Yok ulan, daha çok. Ee, üç yüz yedi e, kaç vurmam gerek de sayılarla aram iyi değil. Dur. Şimdi bir dakika dur dur dur. Bizde ne vardı? Goblinleri kaldıralım mı lan? Ben de goblin'i düşük. Ben bunları kullanıyorum da. Şimdi bir dakika dur. Bunları böyle kaldır. dokuza kadar kaldırdım. Şimdi burada üç yüz daha var. Buna mı basayım? Buna bas ya. Ben bunu kullanıyorum. Bunlar iyidir. Vallahi iyiler. Şimdi burada bende yıldız kalktı. Ben yıldızımı buna basayım mı yoksa diğerine mi? Şimdi buna basarsam ya ben oğlum dur, bura, bura değil. Az kalsın evrimi basıyordum ha. Şimdi bir dakika dur. Buraya gelelim. Ben bunun evrimine basarım. Ben bunun evrimine bir tane basarım. Bastım. Son bir tane kaldı. Cadı evriminin açılmasına son bir tane kaldı. Onu da hallederiz. Cadıyı zaten maxlamam, maxlamak istiyorum da o biraz sıkıntılı. Dur, burada şey geldi mi yeni harita? Yeni savaş falan. Bu Royal e, Royale taktikleri var ya, bu hiç hoşuma gitmedi. Ya çöp, boş ya, boş bir savaş. Tamam, ödül falan iyi veriyordu ama boş ya. Yani ona oynanmaz. Şimdi normal şekilde yine bundan başlayalım da adam on iki seviye geldi. Biraz sıkıntılı ve şey kullanıyormuş. X Y'yi. Ne yaptın lan sen? Dur bir dakika, adam yanlış bir şey yaptı galiba. Vursana ona. Güzel vurdu. Yakaladı onu. Zaten şövalye ölse bile onu öldüremez miyiz? Öldürdük galiba. Tamam. Tamam, şövalye onu öldürdü de.
Gitti önden, önden gitti ya. Ne, önde ne var ki öne gidiyorsun? Allah'ın belası. O önden gitmese var ya, o kesin o şeyi de kırıp üzerine de onları hasar vurmuştuk kalesine. Neyse. Şimdi bir dakika dur. Aslında iyi savunursak kazanırız. Şimdilik bekleyelim. Ya bunları ayıralım da bir dakika da. Böyle ayır bunları. Bakalım ne atacak karşılarına. Dört tanesi diğer tarafa gitti. Diğer tarafa saldırsın diye. Seni böyle bırakırsam tamam, ona vurur musun? Vurdu. Güzel. Onu halleder tek başına. Ama buz ruhu atması hallederdi. Tamam. O kasaya kaleye vurmasın da bana yeter. Bekliyorum. Tomruk falan attığı zaman atmadı. Şövalyeyi bırak arkadan. Arkasından da şeyi bırakırım. Ee, ismi neydi? Dart'ı bırakırım da Dart vallahi bayağı iyi. Dart'ın evrimini de açarım ya böyle giderse. Eyvah. Alev topu ıskaladı. Güzel. Gitme önden. Güzel. Gitmedi ve bunu attım ben. Tomruğun olur. Alev şey at. Goblin at. Tamam. A, Tomruğu yine yanlış attı lan. Bu geri zekalı ne yapıyor öyle? Ama diğer tarafa daha çok hasar vurdum lan ben. Yani Dart'ı sayesinde vurduk da. Bak bak yine attı bana ya. Uğursuz eleman seni. Şimdi bir dakika dur. Tesla iyi ki almışız. Vallahi Tesla bayağı işe yarıyor ya bu roundlarda. Bayağı iyi hasar vuruyoruz Tesla'yla da. Şimdi adam bir şey atacak yine. Altın şövalyeyi bırak. Altın diyorum ya. Şövalyeyi buradan bırak. Şimdi karşısına kesin şövalye veya alev topu atacak. Aynen alev topu attı ama işe yaramaz ki. Şimdi bekliyorum. Şövalye tam oraya geçtiği zaman atabilirim. Buradan da bu tarafa saldır. Bunu böyle bırak. Ne attın ki buraya? Tamam. Dartsı ölmedi ama bayağı ölecek şimdi. Şimdi bu kez tomruğunu doğru attı ama zamanında atamadı. Bunun önüne kesin şey bırakacak, ismi neydi? Aynen tam düşündüğüm gibi oynuyor adam. Üstelik e, şey de yaptı. E, ismini unuttum. E, Tesla da koydu bu kez. Ama Tesla onu kurtarmaz ki. Alev topu attı adam. Ne, neden attın onu anlamadım. Çöp gibi oldu. Şimdi ben bu tarafı saldırayım alayım da diğer tarafı şimdi alırız. Şövalyeyi bırakayım arkadan gitsin. O tarafı aldım zaten. Her türlü aldık. Güzel. O buradan saldırıyormuş. Tam bura, bu tek savunur burayı hepsini. Dartçıyı bırak. Buradan bunu bırak. Arkasından bunu bırak. Hepsini bir aranda bırak. Bitti. Yani zaten o kalesi de gidiyormuş az kalsın da. Neyse adamı aldık yine de. Bayağı iyi. Son bir maç daha yapalım ve videonun sonuna gelelim de neyse. üç kere oynadık. Üçünü de arda arda kazandım. Bu ara biraz şansımız var. Buradan da iki yüz taş aldım. Güzel. Yani taşla biliyorsunuz şeyleri için alıyorum da. Yani taş gerekli değil başka bir şey için. Emoji için gerekli de onlarda sandıklar var. Sandığa da para vermem ya ben. Gideyim de o kadar taş ona vermem. Gereksiz. Şimdi neyle başlayalım? Dart'la başlayalım önden. Umarım yukarıdan gelen bir şey yoktur da buna böyle bırak. Tamam. Şimdilik iyiyiz. Onu öldürürsünüz. Öldürürsünüz her türlü. Tomruğunu attı ve diğer tarafa at bunu.
Tomruğunu attı ya, iyi oldu bu. Bunu bıraktım. Adam ne atacak ki? Alev topu atar mısın? Alev topusu yok galiba. Şövalyeyi de zamanında atmadı ki. Şimdi bir dakika dur. Bu taraftan bir tane şövalye bırakırım da arkasından ne bırakır ki? Arkasını bak, bu şövalyelerin arkası sıkıntılı. Tamam. Dartsı da ona vuruyor. Eyvah. Yakaladı. Yakaladı. Onu yakaladı beni. Bunu buraya bırak. Bir tane vuracak da. Bir, iki, üç. Tamam. Güzel. Buraya ama bayağı hasar yedik biz buradan. Adam bayağı yakaladı bizi. Galiba tomruğunu attı adam. Ben de bunu yakalamam için buna bastım. Ne olur git kaleye vur ya. Bir kere. Hop gitti. Yakaladı. Bitti. O kale e, sağlığı hepsi gitti. Geri zekalı seni. Ve kırıldı. Güzel. Ve adam <laughs> yetişemedi. Şimdi biz savunsak bile kazanırız. O yüzden bunları böyle ayırırsam iyi olur. Ayrıl. Ayrılmadı. Hepsi oraya gitti. Eyvah. Eyvah eyvah. Buraya bir tane bunu at. Bir tane falan vuracak da sorun değil. O ikinci vuruyordu. Son anda kurtulduk. Deprem alarak depremle kırır ki biz diğer kaleye de saldıralım artık. Tamam mı? Diğer kaleye de saldıralım. Buradan böyle şövalyeyi bırak. Domuzu bırakırsa şeye bırakabilirim aslında. Tesla'nı. Yani domuzu şimdi kesin bırakır. Aynen. Bastım buna. Al bunu. Güzel. Bitti. Domuzu bırakmaz. Aa, bıraktı lan. Bu nasıl cesaret? Şimdi bir dakika dur. Sen zaten öldün ki. Her türlü öldün. Ha, depremi de boşuna attı. Kır orayı. Bir şey koy. Tamam koydu. O, tam kötü yere koydu lan adam da. Gitti bu. Oğlum adamın şansı mı yok, kötü mü oynuyor? Anlamadım ki. Eyvah, domuzu bırakacak. Bunu böyle attım. Tam buraya bunu bıraktım. Güzel. Bıraksa da zaten aldım bunu. Tamam, depremi atacak şimdi. Depremle orayı kırmaya çalışacak da atmadı. Tomruğu buradan bıraktım. Vur oraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş tane vurduk. beş tane iyi de adam şimdi fişekçiyi bıraktı lan. iki saattir fişek, fişekçi varsa neden bırakmıyor? Eyvah eyvah, yakaladı ki. Yakaladı bu kez. Sorun değil ama hallederiz. Altın şövalye vur oraya. Tamam. bir, iki, üç. Alev topuyla aldım ben orayı. Bitti. İstediğin kadar bir şey at. Ben iki kaleni de aldım zaten. Bir şey yapamazsın bana. Belki bu kaleyi savunuruz. Belki bu kale yok. Aa, savundum. Vallahi <laughs> savundum. Adam zamanını yetiştiremedi. Ama biraz daha zaman olsa o kaleyi almıştı. Güzel oynadık lan videoda. Lan yeni fark ettim. Hiç kaybetmedim ki ben. Vallahi şanslıydım bu video biraz. Biraz şanslıydım da ne verdim bana? Altın verdi. on beş bin.
Yani normalde ben biraz bir tane iki tane daha oynardım da yok. En iyisi burada durduralım artık. Buradan da parayı yine aldım. Yani bayağı para da biriktirdim. yüz bin para. yüz bin para az değil. Ulan klandakiler güzel klandı ama hiç alev topunuz yok mu lan, bir tane alev topu atarsanız. Ulan bir haftadır alev topu atıyorum. kırk beş tane topladım şimdiye kadar. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.